Onur! Onur yardım et!
Aman Allah.
Şehrazat, iyi misin?
Duydun mu sesini sevgilinin?
Seni mahvederim Erdal. Şehrazat'ı derhal bırak. Duydun mu beni?
Kes lan. Senin konuşacak halin mi var? İstersem şu anda sevgilinin beynini dağıtırım. Anladın mı?
Aptallık etme, bu çok büyük bir suç. Eninde sonunda yakalanırsın. Şehrazat'ı bırak, her şeyi unutalım.
Ulan benim suçtan korkum mu var? Hatanızı ödeyeceksiniz. Benim şirketime adam sokmak ne demekmiş göreceksiniz.
Yanlış yapıyorsun Erdal.
Yanlışın Allah'ını sen yaptın Onur. Neyse. Bunları bırakalım. Birlikte düzeltelim öyleyse.
Ne istiyorsun?
Benden çaldığın evrakı.
Şehrazat'ı bırak, hemen vereyim.
Her şeyi ayarladım. Öyle bir dümen kurdum ki. İşe polisi karıştırdığın anda kadını ben vurdum diyecek adamım bile hazır. Anlıyorsun değil mi? Onun için oyun oynamaya kalkışma. Ebelerim seni.
Sen aşağılık bir herifsin.
<laughs> Evet, öyleyimdir. Kafamı attırma. Kerem İnceoğlu'na da söyle. O da hiç rahat oturmasın. Bennu Hanım'ı da tanırız.
Sen nereye istiyorsun Evra?
Ha şöyle. Polonezköy'de Rebecca'nın yerine getir. Bu akşam saat altıda.
Tamam, sen şimdi telefonu Şehrazat'a ver.
Çok mu özledin sevgilini? Yetmedi mi duydun sesini? Ha? Hadi görüşürüz. Bye.
Aşağılık köpek! Erdal! Öldüreceğim bu herifi!
Onur, sakin ol. Emniyeti arayacağım hemen.
Sen deli misin? Adam manyak. Öldürür Şehrazat'ı.
Onur, maceraya gerek yok. Bu bizim işimiz değil.
Olmaz, ben Şehrazat'ı tehlikeye atamam.
Ne yapacağız peki?
Evra vereceğim, Şehrazat'ı alacağım. Ne yapayım?
Onur, ya bırakmazsa?
Onu o zaman düşünürüz.
Bir dakika, bir dakika. Ben de geliyorum.
Hayır! Kaan da Bennu da tehlikede, sen onlarla ilgilen.
Onur! Onur!
Kaan'la Mihriban Hanım'ı alırsın, güvenli bir yere yerleştirsin. Alışveriş merkezinde bekliyorlar.
Onur, benim içim hiç rahat değil. Dikkat et!
İster misin? Kafan güzel olur.
Oh. Şimdi daha iyi oldu. Şehrazat, Evliyaoğlu, ünlü mimar, güzel kadın. Bakalım ünlü iş adamı Onur Aksal ne kadar seviyor seni. Bakalım sen mi kıymetlisin yoksa kendi canı mı? Canım sıkıldı şimdi. Bir tek evrak bile eksik olursa yaşamayacaksın. Yazık olacak güzelliğine. Bas oğlum biraz ya. Ne bu böyle Kaan arabası gibi?
İşte buldum sizi.
Kerem abi.
Ne haber bakalım örümcek adam?
Annemi bekledik ama gelmedi.
Annenin bir işi çıkmış Kaan'cığım. Siz oturun, benim halletmem gereken bir iş var.
Bir haber, bir haber var mı Kerem Bey?
Bekleyin burada.
Peki Kerem Bey.